Ece klimayı kapatmayı olmadı. Okey, geliyorum. Çok ses yapıyor da klima. Öyle yani, bilin. 1, 2, 3.
1, 3.
Merhabalar herkese.
Merhabalar herkese. Bugün alışveriş videosu çekiyoruz. Neden sürekli alkış yaptığımızın farkında anlamadım ama. Burası şu an yer full ayakkabılar aldığımız ayakkabı ve terlikler.
Bu da kıyafetler.
Ve burada da bir sürü aslında çok zor şartlarda alışveriş videosu çekiyoruz.
Sen niye uzun duruyorsun? Bir videosu çekmeye
Karar verdik. Yani aslında şöyle bir şey. Çok fazla kombin videosu istiyorsunuz ama kombin videosu çekeceğiz gerçekten. Şu an için alanımız müsait değil buna. Yani kombin videosu çekmeye alanımız gerçekten müsait değil. Bizim bir yer değiştirme gibi bir durumumuz olabilir. O zaman daha fazla kombin videosu çekmeye müsait bir alanımız olacak diye düşünüyoruz.
inanıyoruz.
İnanıyoruz ya da buna. Ama bir şekilde kombin videosu çekeceğiz zaten. Onun dışında cilt bakım videosu da çekeceğiz ama şimdi çok uzun zamandır hani bu sezon alışveriş sezonu başladı. İndirim dönemi başladı.
Evet.
İndirim dönemi başladığı için de biz de bayağıdır alışveriş yaptık. Ama bu hani şu an aldığımız şeyler tabii ki de son 1,5 aydır falan aldığımız şeyler. Yani böyle 3 günde 5 günde aldığımız şeyler değil. O yüzden de bunların hepsini kullanmadık çoğunu. Kullandık da bazılarını. Hatta biri üstümde.
Evet.
Bugün alışveriş videosu çekelim dedik. O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım. Şimdi ilk olarak hangisinden başlayalım?
İstediğinden terliklerden başlayabilirsin.
Terliklerden başlayalım.
Bunları kullanıyoruz zaten.
Evet, bunu zaten bayağı sıklıkla...
Altları pis ya.
Ne yapayım? Bunları aldık. Couple terliğimiz.
Kapı terliğimiz. Ya şöyle.
<laughs> Bizi şiplemek isteyen olursa.
Allah'ım ya.
<laughs> Burayı keseceğini biliyorum zaten, o yüzden dedim.
Bu terlikler. Dur hemen göstereyim. Bu terlikleri 44.000 won'a aldık. Tam olarak kur farkından dolayı ben bilmiyorum neyin ne olduğunu. Merve de bilmiyor. O yüzden ilk önce bir buraya yana falan yazarız hani ne olduğunu. İşte bunu New Balance'dan aldık. 44.000 won'a aldık ve çok rahatlar. Bu rengi de tercihimiz oldu. Galiba 4 farklı rengi de var. Aşağı linke koyacağız bunu.
Evet. Bunu göstereyim.
Aynen.
Ben bunu Zara'dan aldım. Bunu belki Instagram'dan takip eden varsa görmüş olabilir ama giydim yani bayağı da. Çok rahat değiller.
Bayağıdır.
Şimdi ne yalan söyleyeyim. Annem de almak istiyordu. Onu da söyledim. Bence çok rahat değiller ama hani
Yani şu New Balance terlikler gerçekten inanılmaz rahatlar.
evet, çok aşırı rahatlar. Onunla karşılaştırarak söylüyorum. Çok rahat değiller. Yoksa hani çekilmeyecekler de değil. Çünkü yani
Ama o kadar da rahatsız olduklarını düşünmüyorum o terliklerin, siyah terliklerin.
gerçek mi söyleyeyim, yalan mı söyleyeyim?
Gerçek.
Ya bayağı acıtıyorlar.
Aa, okey.
Hani bir gün giyilir ama ikinci gün bir daha giymezsin.
Link. O zaman onun da link.
Ya da akşamını geçirmezsin mesela.
Bu arada bütün linkleri, bulabildiğimiz bütün linkleri koyacağız ve fiyatlarını da yazacağız. Merve aldığında O special price kısmındaydı. 30 bin won'a aldık. Ama şu an galiba 15 bin won ya da 20 bin won civarında bir şey. Çünkü Zara indirim dönemi başladı. Bunlar benim ayakkabılarım. Şu an gerçekten aşk yaşıyorum.
<laughs> Ben de kendimkileriyle aşk yaşıyorum. Spor ayakkabı aldım. Çok mutluyum. Geri kalan her şeyi burada bırakıp sonra sadece bunlarla Türkiye'ye kaçmak istiyorum.
Bunları denedim.
Henüz giymedik hiç. O yüzden altın tutuyoruz. Yanlış anlaşılmasın.
Denedik.
Pis insanlar değiliz.
Aynen. Aynen vallahi değiliz. Denedik. Yani denediğimde çok rahatlardı. Normalde ben bir Fila'nın bir tane spor ayakkabısı, birkaç tane başka spor ayakkabım var ama bu gerçekten çok rahat. Bir de şeklini çok sevdim. Uzun zamandır böyle bir şey almak istiyordum. Bunu 83 bin won'a aldık. Bu da indirimdeydi. Normalde 140 bin won. Ben bu arada aldığım her şey bu New Balance'lar benim ayağım 38,5. New Balance'larda medium aldım. Merve'ninki large. Merve 40 giyiyor. Merve large oldu ama bir tık büyük oldu. Yani bir tık büyük giymeyi seviyorsanız Kore'de çok fazla insanlar onu büyük şekilde giyiyorlar. Böyle daha bir bot gibi dursun, kaba dursun diye. Bir tık büyük almak mantıklı olabilir. Bu da 255. 255 Kore numarası. Türk numara, yani
Europe numarası da yazıyordur.
Euro yazmıyor. Euro yazıyor mu sende?
Aa, içinde yazıyordur. Ay. Aa, 40.
Çok.
40 buçuk değil. Hatta ben bunu küçük aldım. Ben de bunu 255 aldım.
Evet, o da 255.
Aynen.
Bu şöyle 250 de alabilirim. 39 giyen, 38,5 giyen biri olarak ama ben bir tık daha çok fazla yürüyüş için rahat oluyor dedim. UK 7. UK söylüyorum 7. Çünkü Fransız numarası var, o bir tık daha farklı. Kore numarası da 255.
Benimki de UK 7. Kore numarası 255. Benimki de çok ilginç bir şekilde. Okey. Ay pijama aldık.
Evet. Bakın şimdi. Gerçekten çok güzeller, göreceksiniz. Maalesef ki ben aslında onu almak istiyordum. Söyler misiniz hangisi daha güzel? <laughs> Ne olur bunu beğenin. İkisi de aynı model. Ben aslında onu almak istiyordum ama aynı olmasın diye bunu aldım. Böyle üstü çok rahat da altı bir tık rahat değil bence. Altı böyle.
Ay evet. Altı bir tık.
<laughs> Altı bir tık rahat değil.
Ama çok rahatsız da değil. Bir önceki aldıklarımızın belli daha rahatsızdı.
Aynen. Aynen. Bir önce aldığımız sokaktan bir tane. Bunu da böyle metrodan aldık bu arada.
Ece Missha'dan şeyde indirimde bunu da aldı.
Bunlar burada çok uygun fiyatlı. Bir tanesi 2000 won. Yani 2000 won'da Türk parasına çevirdiğinde 15 lira falan ediyor.
Bilmiyorum Türkiye'de ne kadar. Bunların linkini koyacağım aşağı. Çünkü Missha var diye biliyorum. Ben Merve çok kullanmıyor. <laughs> Merve çok kullanmıyor ama ben çok memnunum. Özellikle hani göz makyajını çok güzel çıkartıyor bence. Kullandığımız su ama fondan sonra benim ihtiyacım oluyor bunu kullanmaya.
Ben fon kullanıyorum. İçeride.
Cilt bakım rutininde bunların hepsini göstereceğiz.
Yok benim. Evet. Tez hediyesi diye aldık kendimize. <laughs> Bu sene değil mi bu benim?
Evet. Evet.
Aynen.
Bu YSL'in 155'i
Bu da Chanel'in 191'i.
asla okuyamıyorum çünkü bu Fransızca.
Rouge Brûlant.
Valla ben niye açamıyorum? Her zaman bunun altını mı kapamış? Anladım. Ya gerçekten.
Hiç bu renk bir rujum yoktu. Biri geçenlerde laf etmiş hep kırmızı sürüyorum diye ama ben başka bir rengin bana yakıştığını hiç düşünmüyorum o yüzden.
Ben de hep bunun yapısı çok güzeldi denediğimde. Genelde ben şey seviyorum. Bir tık daha böyle ne denir ona? Parlak seviyorum. Öyle yakıştığını düşünüyorum. Ve normalde lip gloss kullanıyorum. Dior'un bir tane lip gloss'u var. Maximizer. O lip gloss gerçekten hani bilmiyorum Türkiye'de çok pahalı büyük ihtimalle. Çünkü bu da burada da pahalı sayılır bence bu. 48.000 won falan.
Aynen 48 bin oldu.
Bence Kore'de de böyle markalar hani Kore markaları da olduğu için pahalı. Ama gerçekten şey var. Ne denir ona?
Hera falan sanki 32 miydi neydi? Daha uygun.
Evet, Hera'nın rujları da güzel ama mesela ben Hera'nın fondöteni kullanıyorum. Bir de makyaj rutinimiz gibi bir makyaj şeyi çekebiliriz. O zaman gösteririz.
Hı hı.
Ama bence nasıl diyeyim? Bunlar da bir tık Kore'de pahalı ya.
Aynen.
Hani ama çok fazla ben Merve de ben de aşırı derecede böyle farklı renk ruj sürmüyoruz.
Diğer şeylerle karşılaştırırsak evet.
Yani benim sürdüğüm renk bu her zaman, Merve'nin sürdüğü renk her zaman bu. O yüzden sadece hani bir tane iki tane rujum olsun. Bir tanesini arkadaşım almıştı. Arkadaşlarımız almıştı burada.
Aynen.
Onun haricinde öyle çok fazla rujum yok yani.
Benim de iki rujum vardı. Bu 3 oldu.
2-3 tane rujum var.
Bu farklı oldu gerçekten.
Aynen. Ben bunu kesinlikle herkes görmüştür bunu aldım.
<laughs> Şöyle. <laughs> Sonuna kadar aç.
Şöyle sonuna kadarsa.
Ha.
Böyle bale etekleri var ya.
<laughs>
Küçükken baleye gittiyseniz bilirsiniz. Hala gidenler <laughs> vardır belki, balerin olanlar falan. Ya da gitmeseniz de herkes bence bilir. Bu balerin eteğine benziyor. Bu benimki çok ilginç bir şekilde X small. Bunun linkini de koyacağım. O zaman hani indirimdeyken almamıştım 45.000 won ama şu an indirimde galiba 30.000 won. İnanılmaz kullanışlı. Ama normalde ben small giyiyorum. Ama medium da giyebilirim yani. Small giyiyorum da small giymiyorum. Bu birazcık bence şeyi büyük. Ne denir ona?
Neyi?
Kalıbı büyük bunun.
Hı.
Ama çok kullanışlı ve rengi çok güzel ve bence çok güzel duruyor. Bence bir tık bacakları ince gösteriyor bittiği yerden dolayı. Ama bu tabii ki boyla da alakalı. Nerede bittiğiyle alakalı.
Olabilir. Bunu ben aldım.
Bunun şuraları çok güzel. Bu arada Merve niye konuşmuyor diye düşünürseniz Merve <laughs> bir...
Genel olarak Ece seçiyor. Şimdi yani muhtemelen cilt bakım rutininde de ben anlatacağım neyin ne olduğunu.
Aynen.
O yüzden hani gerçekten hani ne yalan söyleyelim.
Böyle bunu ne kadar aldık? Bunu 30 bin won'a almıştık. İndirimden aldık. Merve'ye aldığımız bu large. Çünkü biz üst bedende, yani ben üst bedende büyük tercih ediyorum. Çünkü daha kolay oluyor kombinlemesi diye düşünüyorum. Bunu böyle yanları açık. Çok güzel duruyor. Aşırı güzel duruyor. Her şekilde kullanabilirsiniz. Bu kesinlikle tavsiyemdir, size alabilirsiniz. Linki koyacağım. Şu an indirim var. Bilmiyorum stoklar ne durumda Türkiye'de.
Ay bugün onunla giyseydim.
Giyebilirsin.
Okey. Bunu aldım. Tesadüfen gerçekten çok tesadüfi bir şekilde denk geldi. Ece çok beğeniyordu. 25.000 won'a Zara'dan aldım. Mağazadan. Large bedenim.
Ay, Zara'dan aldıklarımızı söylemedik. Şu iki önden geçen Zara'ydı bu arada.
Çoğu Zara zaten. <laughs> Neyse.
Evet, şu. Ama indirim var.
Ondan sonra bunu aldım ve hani cidden çok beğendim açıkçası rengini. Denizli'de giyebilmek için aldım anneciğim. Sen seversin. Ah, Ece'nin üstündekini <laughs> aldım.
Evet bu...
Çok güzel ve yumuşacık. Gerçekten bunu çok tavsiye ediyorum.
Ya bu gerçekten inanılmaz güzel duruyor üstü.
Aşırı güzel. Ve rahat da duruyor.
Evet, inanılmaz güzel duruyor üstü ve gerçekten 17 bin won'a aldık. Yani uygun fiyatlı oluyor buraya göre.
Bence de.
Bir de yani beyazını arıyorum. Asla stokta yok. Hani olsa dakikasında alacağım. Hani şey olsun diye. <laughs> Ama koyacağım.
Böyle bir şey. Böyle bir şey.
Arkadan bağlanıyor.
Önü ama arkası full bağlama yani. Böyle yani sadece bağlama, bu kadar birleşmiyor. Ben sevdim. Dün giydim.
Evet.
İlk defa. Ve rahat da ettim.
H&M'den aldık.
Evet, bu H&M'den ve 10.000 wonaydı.
Aldı Merve'nin.
Sonra çok ilginç değil. Dümdüz bir etek. Krem bir etek aldım. Bu nereden diyor? Bu da H&M'denmiş. Okey. 38 beden. Bu ne kadar aldım bilmiyorum.
O zaman vegan bu arada bu.
Aa evet.
Aldığımız deri.
Dur şurada yazıyor. Ups. Mega.
O zaman 35 bin won da bunda da indirim var şu an. Linkini, bunların hepsinin linkini kesinlikle koyacağım.
Evet. Bunu bir artık göster.
Çok ilginç bir şey. Değil mi?
Yumuşacık yorgan gibi.
<laughs> Yorgan gibi böyle açılıyor. Bu da small olmalı. Bunu da Zara'dan aldım. 30 bin won'du sanırım. Çok güzel. Ben bunu da tavsiye ederim ama çok kısa bu. Bu Türkiye'de birazcık
Bodrum'da giyilebilecek bir şey.
az.
Annesi Bodrum'da giyebilmek için aldı.
Aa, ben bunların üzerine bir şey dökmüşüm. Bak, bakın.
Ben onu düzelteyim. Dün akşam yemek yedik de bununla.
Şeyden aldım. Çok güzel kahverengi bir şey işte. Bunu metrodan mı ne aldım?
Metrodan.
Metrodan aldım ya.
Aynen. Metrodan.
Ben çok beğendim.
Giye gelmişken.
Bu sıra kahverengi bir sürü şey aldım aslında, biliyor musunuz? Bakın şimdi bu çok saçma bir şey.
Bu large. Çünkü daha önce de dedim. Üstleri ben büyük alıyorum ve bence daha güzel oluyor.
Ben bunun kollarını görmemiştim. Az önce katlarken dikkat ettim.
Aynen.
Çünkü diyorum ki bu ipler niye böyle yamuk yamuk duruyor?
Şöyle. Çaprazdan geliyor. Aynen. Ve H&M'den aldım. Bir de bu 7000 won falan ucuz. Şu an uygun fiyatlı. Bence Türkiye'de de uygun fiyatlı. Ben güzel. Yazın, bütün yaz giyilebilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Rengi de çok güzel bence.
Ben bunu bana aldı zannettim. Paketleri, kendimin paketlerini açarken. Ondan sonra H&M'den gelen böyle bir şey. Önü dümdüz çünkü. Sonra bir baktım arkası yani kapanıyor gibi ama tam emin değilim nasıl ne şekilde kapanıyor. Çünkü bağlanıyor.
Bağlanıyor.
Benim böyle bir şey pek yani giyemiyorum genel olarak pek sırtı açık şeyleri. Ondan sonra ben kendime hatta dolabıma koymuştum. Ece.
Ya bunun
Meğerse Ece'ninmiş. Medium beden almış kendine, buyur göster istersen.
evet, bunu da 30.000 won'a almıştım. Böyle bağlanıyor arkadan ama çok kısa. Yani şöyle söyleyeyim. Tam böyle hani memenin altındaki hizada bitiyor. Birazcık o konuda hani sütyeniniz çok rahat rahat gözükebilir. Daha hala giyemedim çünkü giydiğimde rahat edemedim. Nasıl giyeceğim bilmiyorum. Bakalım, bakacağım şimdi nasıl giyeceğimi. Belki içine bir şey giyerek falan. Üzüldüm. Keşke large'ını alsaydım, daha uzun olurdu diye düşünüyorum ama kumaşı çok güzel.
Evet. Ben aldım. H&M'den aldım. <laughs> Başını bulabilirsem göstereceğim.
Bu elbiseyi bayağı indirimden aldık.
Evet, bayağı bol ve bayağı bayağı bol. Aşırı yazlık bir elbise ve çok rahat. Giymesi de çok rahat. Ve medium beden. Şu önünden bağlaması var.
O kadar iç göstermiyor normale göre.
Aynen beklenen, ben içime bir şeyle giymiştim ama yani çok fazla iç göstermiyor gerçekten. Çünkü hani bayağı iç gösteriyor gibi duruyor normalde şöyle tuttuğunuzda. Ama bence o kadar iç göstermiyor ama çok rahat, aşırı bol, tam yazlık.
Bence de çok güzel.
Aynen. Bunu da yeni aldım. Bu da Zara'dan.
Bu etek çok güzel.
Ve çok güzel bu large.
Ama bunun bence kalıbı bir tık dar. Çünkü Merve'ye tam oldu.
Aa.
30.000 won'a almıştı. Yani kalıbı bir tık bir dar. Onun aklınızda bulunsun. Yani medium da alsak olur bence çok rahatlıkla. Ama çok kısa duruyor o zaman. Biz de çok kısa dursun istemedik.
Evet.
Bu çok güzel değil mi? Rengi.
Başka bu kaldı.
Hah.
Bu Ece'nin ceketi. Biricik ceketi.
Ay, rengi aşırı güzel değil mi ya? Medium Made in Turkey yazıyor üstünde. <laughs> Made in Turkey yazıyor. Large olsa large'ını alırdım. Çünkü bütün ceketlerde çok bol seviyorum. Ama Yani medium'da olur. Bu arada boyumuz 1.71, 1.70. Bunu aşağıya yazarız kesinlikle. Hangi bedenler giydiğimizi de. Rengini çok sevdim. Bir de bu renk bu kadar açık bir ceketim yoktu. Yani bayağı blazer'ım var 4-5 tane ama hani bu açıklıkta yoktu. Şimdi Merve'ye bir tane almak istiyorum. Onun rengi çok güzel.
Her gün kovalıyor.
Her gün kovalıyorum. Çok uygun fiyatlı oldu yani. %70 mi %80 mi indirim var. Bunu da 60 bin won'a aldım. Bayağı uygun bir fiyat oluyor Kore'de diyeyim.
Uygun. Bence de.
Yani öyle.
Bu kadar galiba.
Şimdi bu kadar.
Evet.
Aslında belki başka şeyler de var ama biz bulamadık açıkçası onları aldıklarımızı.
Evet. Bir de
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağı video fikirlerinizi yazarsanız çok seviniriz.
videoyu beğendiyseniz, daha fazla bunun gibi bir video istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Aynen. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz.
Bye. <laughs>